ZekaiDede'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Don't Starve'a kaldığımız yerden devam ediyorum. Ee, en son videoda demişim ki Abigail'in karnını doyuracağız oyunun devamında. Hayır, öyle bir şey yok. Abigail gördüğünüz gibi hayalet zaten. Karnı doymaz. Acıkmaz da zaten. Onun için rahat olabiliriz yani. Biz Wendy'nin karnından bahsediyorduk tabii ki orada. Evet, bir adet mantar koysam mı? Koy ya abi, bir adet mantar koy. Bir adet de havuç koy. Oradan bir köfte çıkartalım biz. Süper. Ee, şimdi devam edelim. Ne yapacaktık? E, tırmığımız vardı en son. Ben öyle hatırlıyorum. Aynen. E, tırmığımızı elimize alıyoruz. E, bu alanları bir kazalım. Şöyle kaz. Burayı da kaz. Evet. Şurayı, burayı, burayı da kaz. Buralara zemin yapacağız arkadaşlar. Zemin güzel olacak. Ben size diyeyim, halı malı da yapacağız. Yani şekilli şekilli iyi olacak. Evet, şimdilik galiba zaten bundan daha fazlası çıkacağını fazla zannetmiyorum. Şimdilik bir yapalım da. Ha aynen, aynen tam zaten oldu ya. Evet, evimizin sınırlarını da böylece gördük hep beraber. Ee, bu zemini birazcık şöyle şuraya koyayım. Abi bir tane daha zemin varmış. Zeminleri topla. Zeminleri yakacağız sonra. Hemen şuna bir combine stack diyelim. Denmiyor mu? Denmiyormuş. Tamam, sen onu da buraya koy. Yemeği al. Yemeği ye. Tamam, tırmıkla işimiz bitti. Tırmığı koyalım. Tırmığı buraya koy. Yer varsa yer. Var mı? Var. Süper. Ee, ne ihtiyaçım? Bufalo'dan bizim kaç tane buffalo? İki tane var. Bakalım onunla halı yapabilecek miyiz? Şimdi şu makinamızın yanına bir gidelim. Evet, şimdi burada bir e, zemin olacak. Evet, hemen bakıyoruz. Checkered. Checkered. O evet. Checkered. Hmm. Evet, bundan da aslında yapabiliriz. Neyse. Wooden flooring için bol bol şey gerekiyormuş. Bir taneden. Şimdi şundan birazcık yapalım. Bir, iki, galiba dokuz tane gerekecek. Şimdi bir bakalım, bir dakika. Şimdi hepsini de bitirmeyeyim de odunlarımın sonra problem olur. Evet, wooden flooring yap bakalım. Yap. Yap. Tamam, şimdi üçünü yerleştirelim. Şuradan başlayalım yerleştirmeye. Süper. Nasıl oldu? Güzel değil mi? Aynen. Yani kış gelmeden bir şöyle bir eve benzedi birazcık ya. Onun için iyi oldu. Oo. Yalnız bayağı bir gerekecek e, gibi görünüyor. Hemen bitti çünkü. Şu kısmı e, mermer yapayım. O zaman madem. Bu arada benim bir bir milyon tane mermerim vardı burada. Evet, on sekiz tane mermer. Tamam. O kısmın şu uç kısmı yani mermer yapacağım. Checkered flooring. iki, üç. Böyle burası mutfakvari bir e, yer olmuş oldu hem böylece. Aynen. Çok güzel. Ortaya halı yapacağım ama benim şimdi birazcık ağaç keseyim o zaman madem. Nerede baltam? Baltam yok. Balta sahibi değil miyim? Baltam burada. Oo, ağaçlara bak. Kes. Bol bol keselim. Yine acıktım ya. Ne kadar çok acıkıyorum gerçekten. Topla, hepsini topla.
Onu kesme, onu kesme, ona bulaşma. Ya şuradan inşallah şey çıkmaz ya. Şu andaki en büyük korkum buradan bir adet Treeguards'ın çıkması olur. Bu ağaçları da vallahi bu kadar yakına yapıyoruz ama. Hadi hayırlısı. Treeguards gelirse bayağı bir uğraşacağız. Şuna da fazla oyalamadan ekelim de. Bari. Hiç yoktan pek çıkmaz. Evet, baltam bitti. Hemen bir balta daha yapayım. Evet, yap yap yap, güzel. Ee, şunu da keselim. Mümkün olduğu kadar fark ettiyseniz büyük ağaçları kesiyorum. Burada ne kadar çok kelebek var ya. Bunları ne yapsak, şöyle değerlendirsek mi çiçek olarak, neyse. Hadi o işlere bugün girmeyeceğiz. Yani bu aşamada çok fazla işe yaramıyor kelebekler. Yani kelebekler ne zaman işe yarayacak? Arıları yaptığımız zaman arıların çiçek yapması için bu bir çiçek dizilim kombinasyonları falan var. Evet, bu arada hemen e, biraz daha wooden flooring yapalım. Yani bayağı bir ihtiyacımız varmış maalesef wooden flooring'e. üç tane daha nereye yerleştirelim? Onları birini şöyle koyalım. Biraz fantazi işlerle uğraşıyoruz zaten de artık tabii ki hayatta kalmaktan da ziyade. Oo, çok güzel. Şu iki yer kaldı. Ee, hemen iki tane daha yapalım. bir, iki, structures bir, iki. Şuraya koy. Bir de buraya koy. Hmm, bir tane daha gerekecek aynen. Orası boşluk kaldı. Şimdi o ara olmaz. Mecbur oraya da yapacağız. Tamam, bir tane daha. Oo, ben de dedim neydi o ya? Allah'ım, domuz nasıl korkuttun beni. Senden ne yapsak, savaşsak mı ya? Senden bir şeyler çıkar mı acaba? Ya şu an inanılmaz domuzla savaşasım var var ya. Tamam ya, savaşacağım vallahi. Belki şey çıkar. Şu an bu domuzun hiçbir anlamı da yok zaten. Şimdi kurt adama murt adama döner. Dur dur. Onu bir atak yapalım ya. Oo abicim, sen niye şey yapmıyorsun yalnız, böyle kaçmak olur mu? Aha, bana vurdu. Tamam, Abigail şu an savaşıyor domuzla. Ben de vurayım. Çok güzel. Oo, en süper şey çıktı. Muhteşem. Aynen. Çok iyi. İyi. Onu da öldürmüş olduk. Ee, biraz ağaç keseyim yine. Kozalaklar var elimde. Kozalakları da hemen dikelim. Treeguards gelmeden. Ver şunu da hemen bir keselim. Dört tane kaldı ama bayağı bir şey işinde bitirmiş olduk böylece. Hatta ben size şimdi bir e, güzellik de yapacağım. Burada e, evimin tam olarak sınırlarını da belirlemek için bir şeyler de yapacağım. E, şunları şuraya koyayım. Hiç büyüyen ağaç yok mu ya? Şöyle tamamen büyüyen. Çim var. İyi, topla bakalım. Çim, çim de toplayalım. Ya çimleri buraya toplamayalım ya gerçi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bir tane daha şey yapalım. Şu board. Üç tane de şeyim kaldı. Evet, yarın yine ağaç keseceğiz. Anlaşıldı. Yarınki işimiz de belli oldu ama. Aa, bir dakika. Burada kapanması gereken bir alan vardı.
Ee, hangi alanda o? Sanki burada bir boşluk kaldı e, gibi hatırlıyorum ben. O kendi kendine mi kapanmış? Ne olmuş? Neyse o zaman onu da e, nereye doğru genişleyeceğiz? Şöyle genişleyelim. Onu da oraya koyamıyoruz doğal olarak. Evet, onu yaktık. Şimdi şunları da şöyle buna ekle de. Allah Allah. Benim bu sanki bir boşluk vardı ya. Yok muymuş hiç boşluk? İyi tamam, olmasın bakalım. Ha şimdi bir dakika. Ee, bir şey daha var benim yapacağım. Bir dakika, burada değil. Structures'ta mı? Halı koyacağım yere. Oo süper, bir tane. Aa keşke onu boşa kullandık. Ya şu an o kadar üzüldüm ki ben de halı koyamayacağım yere. Benim için halı çok önemlidir. Yani onu da söyleyeyim. Tamam. Olsun. Ne yapalım? Ee, zaten hemen gündüz olacak. Benim çantam nerede? Çantayı al. Şunu şuraya ekle. Buralarda da hiç yer kalmadı. Ya daha bayağı bir ağaç kesmem lazım ama benim. Ya şimdi bu böyle boşa gitmesin ya. Bunu ne yapalım? Ee, o zaman şuraya koyalım. Biz nasıl olsa daha genişleriz biraz daha. Ya da buraya mı doğru genişleriz? Aynen buraya doğru genişleriz. Tamam. Bunu da buraya. Ha, dur, tırmık nerede? Tırmığım da uzakta. Of ya. Hiçbir şey de yakında değil ha. Eline al eline. Heh. Kareyi bozacağım ama artık ne yapalım? Sağlık olsun. Ee, şunu yerleştir. Tamam. Zemin. Zemini ana şurada kombine stack yap. Çok iyi. Ee, tırmığı gel şurada yerine koy. Yine ağaçlara bakacağız. Ee, belki büyüyen büyüyen varsa da hemen keseceğiz. Hiç büyüyen yok. Tamam, yukarı gideceğim o zaman. Ama önceden de bir yemek işine ne yapalım? Girelim. Hemen bir tane canavar etini koy. Aa bir de şey yapacaktık, onu unuttum. Bu etleri kurutmak için. Tamam, şimdilik bunu idare edelim de. Drying rack yapmamız lazım. Ee, o da işe yarayan bir şey. Ama önce ağaç keseceğim. Nerede ağaçlar? Burada var birkaç tane ağaç. Of nasıl acıktım, nasıl acıktım ya. Evet, Abigail biraz daha hızlı olursa daha iyi olur. yirmi dört. Nerede ağaç? Evet işte ağaç. Hadi. kırk yedi, kırk altı hızlı da azalıyor. Bu baltaların ve kazmanın altın, hatta küreğinde e, isterseniz altından da yapabiliyorsunuz tabii ki. O daha dayanıklı oluyor buna göre. Kaç bu arada? yirmi. İki tane et e, köfte yapmam lazım gibi görünüyor. Bir köfte daha. Sonra da farklı yemeklere falan da gireriz ama herhalde bu mevsimine giremeyeceğiz. Çünkü farklı yemek demek e, tarlaları kullanmak demek birazcık. E, şu an tarlamda olmadığı için e, ne dragon pie'im var, e, dragon fruit'im var, ne patlıcanım var. Onun için e, pek bir şey yapamıyorum. Zaten kış da gelmek üzere artık. Son anları yani.
Ya bunu niye yapıyorum bu arada? Ee, sandığa da ihtiyacım var. Bu, onun için board benim şu an çok işime yarayan bir şey. Ama odun kaynağı müthiş hızla bitiyor. Evet, biz bu arada hemen bir tane board yapalım. on dört. Ee, evet yine baltam bitti. Bir balta daha yapalım. Bu arada benim dalım ne durumda? Ee, yirmi altı iyi, dal fena değilmiş ya. Tamam. Dal, dalda sıkıntı yok. Evet, şimdi bu açlık durumundan dolayı geri döneceğim. on bir kaldı. Hemen bir geri döneyim. Şu köfte pişmiştir. Ee, onda bir alayım. Ya şu çok cezbediyor beni ama. Şu anda çok açım. Yani bir fil avlamak isterdim gider ayak ama o Treeguard da burada takılıyor. Sen bufalolara bulaşmıyorsun değil mi? İnşallah bulaşmıyorsundur valla. Seni bir öldürmek lazım aslında ya. sekiz. Haydi biraz hızlı ya. Oo, çok yanlış yerlere gelmişiz. Neredeyse öleceğiz ya. Var mı böyle bir şey? altı. Hadi. Ne çok tavşan var ya burada. Oo, beş. Ve geldik. Kaç oldu? <laughs> beş. Neredeyse ölüyorduk ya. Var mı böyle bir şey? Hemen ye. Evet, tam biraz toparladık. Şimdi ikinciyi de aldık mı? Olay bitecek. Bir et koymanız köfte için kafi. Ya abicim niye yere koyuyorsun onları? Bak ben hiç sana öyle mi öğretiyorum? Evet, hemen bir halı yapalım. Halısız ev olmaz. Ee, yani halısız ve perdesiz bir ev gibi bu. Hemen halı yapayım şuraya ben. Nerede carpet? Carpeting flooring istiyorum. Evet, carpeting flooring. İşte halıyı yaptım. Şu an çok mutluyum gerçekten. Ee, nereye koyayım? Şöyle mi koyayım? Bakalım böyle koyunca nasıl olacak? Koyamadım öyle. Ee, şöyle koysam. Böyle de koyamadım. Niye ki? Halı böyle konuluyordu aslında. Aa, şu an, şu an çok büyük hayal kırıklığına uğradım gerçekten. O zaman ne yapalım, ne yapalım? Ee, ha, bir adet tırmıklık boş yer açalım. Bir tırmık. Nerede tırmık? Tırmığım yok. Tırmık nerede acaba? Ha, tırmığım orada, gördüm tırmığımı. Tamam. Evet. E, şurada bir adet. Nereye? Tam şuraya. Şöyle orta benim takılacağım mekan olsun bura. E, oraya e, bunu ekelim. Evet. İşte bu biraz kenarda mı kaldı bu ya? Oo, bak hiç olmadı bu şu an. Neyse tamam olsun. E, sıkıntı yok. O biraz kenarda kalıversin. Bak gene aynı muhabbet. Kas. Tamam. Bayağı bir zeminim oldu bu arada. Ya. Yakacak açısından önemliydi bu. Çok iyi. Ee, şimdi şu bir dakika, şimdi bir şey deneyeceğim. Ben şimdi böyle şeylere çok maalesef takıntılı bir insan. Evet, maalesef olmuyormuş o. Neyse sağlık olsun. Tamam, biraz köşede kalmış oldu. Ben böyle artık ateşin şu şekilde başında takılacağım. Şimdi e, bu evimin biraz sınırlarını da belirleyeyim.
Ya bu yemleri ben istemiyorum ya. Yem benim pek işime gelmiyor. Şimdi birazcık bir toparlayalım şu envanterimizi. Şunu combine stack yapalım. Ee, ondan sonra e, benim bu A, A var. Bu, bende de A vardı sanki bayağı bir. Nereye gitti o A'lar? Heh, on beş tamam. Şu on sekizi buraya da birleştirelim. otuz üç tane e, ağım oldu. Buna artık çok ihtiyacımız yok. Aslında ya bu şeyden ben hiç memnun kalmadım da. Bir adet carpeting flooring daha mı yapsam ya? Şöyle geniş bir halıda otururuz ama şu an çok kararsız kaldım ya. Bir arada bir köfte daha. Ben burada biraz yemek işiyle uğraşayım aynen. Düşünürken. Kışta gelmedi. on yedinci gün. Evet, ben burada ne demiştim? Ee, birazcık şimdi şu işe başlayalım. Nasıl olsa bol bol taşım var. Onları kullanalım değil mi? Ee, Structures'ta mıydı? Hayır. Evet. Structures'ta olması lazım. Aynen. Evet. altı adet. Şimdi şuraya. Ondan sonra buraya. Güzel. Buraya. Ve şimdilik, e, şuraya. Ve şöyle tam kenarına denk gelecek şekilde aynen buraya. Evet, şimdi bir tanesini yükselteceğiz. Hangisini yükseltelim? Şunu yükseltelim. Çok güzel. Evet, bunu kullanmayalım. Hazır şurada milyon tane zemin parçam varken. Hemen ateşimizi yakalım. Evet, evimin, e, işte zamanla bu duvarlarını da böylece kapatacağım. E, bu mevsimden zor ama bir dahaki mevsimde kapatacağım inşallah yani. E, bir adet daha köfte yapayım. Bu açlıkla madem gece gece boş boş duracağımıza o işle uğraşalım. E, yarın bu şu gördüğünüz fil vardı ya, filin oraya gideceğim. Onu düşünüyorum yani. Tamam, bunu da koy. O fili belki... Aa, bumerang yapayım o zaman. Ben kendime bir adet bumerang. Bumerang için ne gerekiyor? Bumerang. Kömür gerekiyor. Kömürüm var mı ki? Sanki vardı benim kömürüm. Evet, bir tane kömürüm var. İki tane hatta var kömürüm. Tamam. Ben bunları topla. Şuraya koy. Şunu da şununla yap şöyle. Tamam. Şunu da böyle ortaya koy. Evet, başka? Bumerang başka? Neredeydi? Ha, şuraya yakında gitmem lazım tabii. Şöyle aşağı in. Bumerang için e, bir adet yine board gerekiyor. Ya bu board kadar, yani ne kadar kullanılabilen bir şey bu board ya. Bir tane de örümcek ağı. Tamam, yine aldık. E, bir adet de örümcek ipeği alalım. Ağı diyorum hep ama bunun adı ipek. Silk ipeğin e, İngilizcesiydi galiba. Neyse. Geldik. Evet, bumerang için galiba malzemelerim artık tamam. Değil mi? Tamam olması lazım.
Aynen, tamam. Tamam, evet, bumerangımızı da yaptık. Eline aldın. Tamam, al bakalım. Evet, pek kış gelecek. Evet, bir yemek yiyip e, çıkacağım dışarı. Belki bir adet şimdi fil arıyorum. Hadi bakalım, devam et. Şimdi bir adet ayak izi. Yağmur başladı. Şemsiyem yok. Yoksa akıl sağlığım düşer. Şemsiyesiz şemsiyesiz çıkarsam. Acaba şemsiye nerede tabii ki? Ee, Survival'dadır diye tahmin ediyorum ama. Bakalım burada mıymış gerçekten. Piggyback, Fur Roll, Umbrella burada. Yok neyse buradan. Bir adet e, domuz parçası, iki tane de ipek. Domuz parçam vardı. Hatta demin bir tane de çıktı. Aynen, hatta şurada bir tane hazır varmış. Tamam. E, iki tane de ipek. Hemen bir umbrella yapayım. Bu arada bunları e, en başta baya baya bir e, zor öğreniyorsunuz. Hani ne neredeydi hala hatta ben e, sıkıntıda olduğum noktalar vardı. Mesela kim neredeydi, o şurada mıydı, burada mıydı? Ama tabii hani oynadıkça gitgide en azından belli başlı şeylerin yerini öğreniyorsunuz. Tahmin ediyorsunuz, olmadı. Ya ağaç adam, sen valla seni çok öldüresin var biliyor musun ya? Bir gün seninle mi mücadele etsem ne yapsam? Evet bu e, şöyle yağmurlu günde bir ayak izi. Bir iz arıyorum. Ya ağaç keseceğiz ha. Bu arada gördüğümüz ağaçları da hemen keselim. Çünkü ağaç sıkıntım çok fazla var. Evet, baltamız burada. Tabii ağaç keserken şemsiyeyi kullanamıyoruz. Şemsiye yüzde yüz görünüyor ama merak etmeyin düşmüyor. Yani istediğiniz kadar şemsiyeyi kullanabiliyorsunuz. Evet, al tekrar şemsiyeni. Şöyle devam et bakalım. Nereye hiç gitmedik? Tabii ki haritaya gitmeyi düşünmüyorum ama yine de. Evet, böyle gidelim bakalım. Bu arada can çok azalırsa ve elinizde eğer e, iyileştirici bir merhem vesaire yoksa e, size en çok can katan şey fish sticks. Yani balık tutup artık fish sticks nasıl bir şey? Böyle fish and chips'teki gibi bir şey gibi. Hani öyle diyeyim, dondurulmuş balık gibi ya da tam e, onun adı var mı bilmiyorum. Hani aklıma gelmedi değil, bilmiyorum onun adı ne var mı? E, fish sticks yapmak gerekiyor. E, fish sticks gerçekten yirmi birim ya da kırk birim olması lazım. İkisinden biri. E, yükseltiyor ve e, çok iyi. Ama şöyle bir şey var. Balık onun haricinde çok iyi bir besin değil. Çünkü çok çabuk bozuluyor. Yani buzdolabından atsanız bile gerçek hayattaki gibi. Hızlıca bozulabilen bir şey. Evet, iyi ya. Birazcık bir şeyler toplayabildik. Çok güzel. Tamam, şunları da ekelim şuraya.
Benim akıl sağlığımı niye düşüyor? yüz doksan yedi, tamam, önemli değil. Düşsün. Evet, iz arıyorum, iz arıyorum. Fakat bulamıyorum. Ne var? Birdland var. Gel boş ver Birdland. Oo. Yangın. İşte e, şey niçin koyduk? Bunun için koyduk bu arada. Lightning Rod'u. Tam olarak bu yüzden. Hemen şunları yiyelim. Fazla şey yapmak istemiyorum. Bu arada oyundaki, e, aklıma geldikçe söylüyorum. Hani böyle biraz bölük pörçük anlatıyormuş gibi oluyorum. Bir oradan bir buradan ama e, şöyle bir şey var. Oyundaki her şey pişmişi e, çiğinden daha fazla e, açlığı doyuruyor. Bir şey hariç mısır. Mısırı normal yerseniz daha fazla can veriyor. E, pişirirseniz patlamış mısır oluyor. Popcorn oluyor. Popcorn da daha az e, can doyuruyor. O da güzel bir düşünce. Ben çok <laughs> hoşuma gitmişti böyle popcorn orada görünce. Evet. Yemler yenilebilmesine rağmen e, maalesef maşallah ne yıldırım düştü. Aa, Chester yanıyor. Aa, Chester yanıyor ve geçtiği her yerde yakıyor. Bana yaklaşma Chester. Ha. Evet, Chester söndü neyse ki. Chester'ın da bu olay... Aa, bir dakika. Kül mü o? Dur, külleri alalım artık. Aa, hiç yerim yok. Niye böyle oldu ki? Şunları yapmadığımız için. Tamam. Hazır rüzgar yokken şu külleri aslında alsak iyi. Ee, artık healing salve yapabiliriz. Ben hepsine healing salve diyorum da tabii bunların ayrı ayrı da ismi var yani. Benim için merhemlerin hepsinin de healing salve. Nerede baltam? Baltam yok. Çünkü o kadar abuk sabuk şey taşıyorum ki yanımda. Evet, hadi artık dönelim. Zaten bulamadık da işimize yarayan şeyi. Ya fil bulsaydım hem kürkünü kullanırdım. İyi kötü yine idare ederdi beni kışın. Nereden? Şöyle şuradan. Ee, üstüne bir de şey olurdu. Yani onun olmaması biraz kötü oldu açıkçası. Şu anda e, kış şapkası ve şeye kalmış durumdayım. Ya şemsiye aldık yanımıza, kullanmıyoruz ya. Bu arada ses şemsiye sesi oldu. Yani şemsiyenin üzerine düşen yağmur sesi oldu. kırk tane çimenimiz var. Tamam. Çim için yeterli. Ben niye buraya gitme peşindeyim bu kadar çok? Evet. Gördüğünüz gibi Treeguards'ın bize bir alakası yok. Ama şöyle bir ya şey korkuyorum. Treeguards gidip de bu bufalolara yaklaşırsa e, bufaloları öldürür. Bufaloların kızışma mevsiminde ona saldırırlar çünkü. Biliyorum. Yapmadıkları şey değil. Yani o yüzden birazcık e, isteksizim bu konuda ama artık ne yapalım ki?
Evet, artık evimiz ev gibi ya. Şu halıyı yapmak çok iyi oldu gerçekten. Yani halı, halı önemli. Halıyı yapmak lazım. Böyle burası mutfakvari bir ortam oldu. Hani buzdolabı burada. Ocak burada. Burası da evin böyle diğer kısmı gibi. Yani e, hoş oldu aslında. Böyle burada çıkıntımız da var. Evet, şimdi şu geri, e, ilk önce ateşimizi yakalım. İlk aşama. Tamam, ateşimizi yaktık. Şimdi şu gereksiz şey. Ha. E, bir tane daha hemen sandık yapacağım. bir, iki, üç. Structures'tan bir adet daha sandık yap. Sandığı da şuraya koy. Tamam. Şimdi e, bunu koy. Böyle bu tip malzemeleri e, buraya koymaya çalışıyorum. Burada ne var? Şimdi burada daha çok işte giyim ve e, aletler var. Burada şu tip malzemeler var. İşte taştır bilmem nedir. Bu arada ha, ateş var değil mi? Ben karanlıkta kalmayayım. Tamam, süper. E, ben şu şimdi altını buraya koyacağım. Tamam, altın burada kalsın. Nitre orada iyi. Nitre orada kalsın. Ne var bende başka mesela? E, mermer var. Mermer mesela buraya iyi. Örümcek ağı bu tarafta olsun. Bende bir adet taş var. Bu taşları hemen biz bir duvar yapımına neyse kullanmayalım. Bunu da ben bir kaynak olarak ya da görmüyorum aynen. Ya ne kadar karanlık oldu. Ne kadar karanlık oldu. Tabii yağmur yağıyor diye. Evet, bunu kombine stack yapalım. Tamam, çok güzel. Evet, burada başka neler koyabiliriz? Bakıyorum, şöyle bir bakıyorum. Başka hiçbir şey koy. Ha, aynen bunu koyabiliriz. Şimdi şu şeyi merak ettim. Ee, Survival'dır o gene. Bu iyileştirici merhem için çadır çadır da yapalım. Kış için çadır iyidir. Evet, nerede şimdi? Nerede olabilir? Net, net değil. Fishing rod değil. Kompas, piggy pack. Heh, bundan aynen. Bir yumurta, iki tane kül. Tamam, ikisinden de var bizde. İki adet kül, bir adet yumurta. Evet, şemsiyemi de hemen şöyle yerine koyayım. Bumerangı da koyalım. Nasıl olsa bulamadık. Taşı da şuraya koyayım. Hı. Evet, biraz daha artık düzenimizi yavaş yavaş oturtuyoruz. Ee, şu survival'dan hemen merhemimizi yapalım. Evet. Healing Salve'in ismi buymuş esas. <laughs> Onu da şuraya koyalım. Evet, ortam çok aydınlık. Yani maşallah maşallah diyelim. Fazla a, yine odunum yok benim ya. Ya benim bu odun ne kadar çok bitiyor. Ve baltam da yok. Hemen bir balta yapalım. Hazır şu ağaçlar çıkmışken de bunları bir keselim. Bu arada e, şu Treeguards'la savaşacağım. Karar verdim. Hazır bu kadar iyi durumdayken onunla savaşmak istiyorum. Çünkü o bufalolara gidip zarar verecek eninde sonunda, ben biliyorum. Bufaloların da sayısını arttırayım ki hem kurtlara karşı savaşırken kullanacağım. Hem de böyle arada bir, bir tanesini et için e, ben avlarım. Çok fazla bufalo avlarsanız çünkü et için bu sefer üreyemiyorlar. Üreyemeyince de bir noktadan sonra soyları tükeniyor.
Evet şimdi tamam. Malzemelerim tam Abigail yanımda. Ee, bence öldürebilirim. Çantamı şöyle e, karışmayacak bir yerde şurada bırakayım. Şu çimenin yanına alayım, ne olur ne olmaz. Ee, tamam. Hadi bakalım gidelim. Neredeydi? Harita şu tarafında bir yerdeydi. Şu an gerçekten çok heyecanlı. Biraz açlığım da var ama bayağı bir savaşacağız. Şu anda öyle görünüyor. Çünkü en büyüğünden çıktı. Hiçbir büyülü silahım yok. Evet, hazır mıyız? bir, iki, üç saldır. Evet, buna şimdi e, taktik yapacağız. Evet, o şeyle uğraşırken biz de e, ona vuracağız. Kaç. Aynen, olayımız şudur. bir, iki, üç. Ha, olayımız şudur. bir, iki, üç vurup e, kaçıyoruz. bir, iki, üç vur, kaç. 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 Çok güzel. bir, iki, üç vur, kaç. bir, iki, üç vur, kaç. bir, iki, üç vur, kaç yedik. İşte kaçamadık. bir, iki, üç vur, kaç. bir, iki, üç vur, kaç. Abigail'e saldırdı. bir, iki, üç vur, kaç. Bakalım önce hangimiz ölecek? Evet, Abigail öldü. bir, iki, üç vur, kaç. Gel. Vur. Çok güzel. bir, iki, üç vur, kaç. bir, iki, üç vur, kaç. Evet, spear'ımız yavaş yavaş e, bitiyor. O öldü. İşte budur. Evet, Abigail'i kaybettik ama e, Osum'u da öldürdük. İlk boss savaşımızda böylece kazanmış olduk. Çok iyi. Evet, artık e, şu anda evime döneceğim. Evet, böylece e, saçma tehlikeyi de bertaraf etmiş olduk. Evet, çantamı geri alabilirim. Şu anda Abigail'in artık tekrar çıkmasını bekleyeceğim. E, bunu da büyü için şimdilik saklayayım. İleriki zamanlarda onu da tabii ki kullanırız. Evet, açım. Çok açım. Şimdi şu tavşanların hepsini toplayacağım bu arada. Onu da söyleyeyim. Şu anki görevim. Evet, bu arada kömürü de yanımda taşımam da gerek yok aslında. Kömür de burada kalsın. Aynen öyle. Şimdi şu tavşanları bir toplayalım. Ee, bu kurt saldırılarını aslında keşke biraz daha şu anda sık olsa iyi olur. Tabii şu anda olmaz da genel olarak iyi olur. Ee, kurtlardan diş çıkıyor. Aslında kurtların her saldırışında kendilerini daha güçsüz duruma düşürüyorlar. Çünkü bu dişlerden e, şey yapacağız. Kapan yapacağız ve kapan oyundaki en etkili silahlardan biri. Kapan hemen hemen öldüremeyeceğiniz e, hiçbir düşman yok gibi. Yani yeteri kadar kapanla. Kapanlar gerçekten çok kuvvetli. Bu arada bunu da evet yap. Evet, bayağı bir etimiz olacak gibi.
Tamam, çok güzel. Evet, buzdolabımız olmasa Drying Rack işine tabii ki çok daha önceden girecektik. Ee, bu arkadaşlar yani belki uğraşabilirim ama çok da şu anda yapmayı düşünmüyorum. Drying Rack'i evet bayağı güzel güzel bayağı bir yalnız tavşan e, tuzağı yapmışız. Bunlar bizi kışın rahat rahat götürecek. Açlıkla mücadele etmeyeceğiz. Umarım burada kış çok yaklaştı. Ee, bu bölümde gelmeyecek gibi ama bir dahaki bölüm kesin artık. Galiba yirmi birinci gündeymişik. yirmi birinci güne gitgide yaklaşıyoruz. Zaten e, günlerde kısalmaya başladı. Evet, var mı başka? Şurada da bir tane var. Onu da alalım. on tane etim oldu. Çok iyi. Tamam, diğerlerini şimdilik bunu da bırakalım artık bir tane. Evet. Şimdi canavar etini hemen değerlendirelim. Bu canavar etlerini yakında kullanamayacak duruma geleceğiz. E, bu daha fazla bozulmuş. Bundan yapalım. Evet. E, yeniden yağmur başladı. Sonbahar mevsimindeyiz demek ki. Dediğim gibi kışa iyice yaklaştık. Böyle bunu yapalım. Ateşimizi yakmayalım. Evet, köftemiz pişiyor. Bugün güzel işler yaptık. Evimizi çok önem verdik. Treeguards'ı öldürdük. E, bu iki önemli faaliyeti yapmış olduk. Abigail'i kaybettik. O da artık bir dahaki bölümde yavaş yavaş çıkar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da tabii yapsanız çok, çok daha iyi olur. E, hem oyunda nasıl ilerleyeceğimi e, tavsiye edebilirsiniz. Ya da beğenip beğenmediğinizi oradan söyleyebilirsiniz. E, bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere diyelim.